Şimdi darbelere karşı çıkmanın orduyu zayıflattığına dair bazı söylentiler var. Siz ordudan bir isim olarak eskiden tabii bu konudaki düşüncelerinizi merak ederim. Şimdi böyle söylemek ordunun darbelerle beslendiğini söylemek demektir ki bu bence orduya büyük bir hakarettir.
Evet, doğru. Yani çünkü bizim ordumuzun esas temel vazifesi zaten bu milletimizi korumaktır. Yani kışlanın içerisinde kalıp kendisine bir vazife düştüğü zaman o vazifeyi icra etmek. Yani bu millet onun için orduyu besliyor. Bizim yani NATO'da biliyorsunuz Amerika'dan sonra ikinci nüfus olarak en yüksek ordu şeyi bizde. Ve bizim milli eğitimden sonra en büyük harcama yine milli savunmada. Onun için bizim ordumuz esas kendi vazifesine baktığı zaman sıkıntı olmaz. Bu sebeple ordumuzun temelinde yani baktığımız zaman genç subaylar olsun, belki belli alt kademede olsun öyle bir sıkıntı yok zaten. Yani biz siyaseti ele geçirelim, tekrar biz işte ülkeyi ele geçirelim, öyle bir sıkıntı yok. Sadece silahlı kuvvetlerde zaman zaman general seviyesinde böyle bir çalışma yapılmış. Ama bu çalışma sadece kendi işlerinde bir çalışma değil. Arka planı yurt dışı. Yani dikkat edin, ülkemizde ne zaman bir istikrar sağlamış, ne zaman bir gelişmeye dönük bir çalışma yapılmış, mutlaka bir yerde bir sıkıntı var. Yani 80 öncesi sağ sol meselesi çıkarıldı biliyorsunuz. 80'den sonra bir ara Alevi-Sünni meselesi çıkarıldı. Sonra işte böyle Kürt-Türk meselesi çıkarıldı. Yani ne zaman ki biz yavaş yavaş ayağımızı kalkıp şöyle etrafımıza bakarken birileri bir yerlere kaşıyor. Yani bu şekilde sıkıntılar meydana getiriyor. Onun için biz ordumuzun hiçbir zaman darbeci zihniyette olduğunu düşünmedik. Yani bizler kendi arkadaşlarımızla çalışma yaparken, görüşmeler yaparken en ufak bir şekilde ordumuz aleyhine hiçbir zaman bizim evet
Evet, yayın öncesinde söylediniz. İhraç edildikten sonra bile orduyla ilgili kötü bir şey söylemedim dediniz.
hiçbir zaman konuşmadık, konuşmayız da. Çünkü bu ordu bizim ordumuz. Denir ya peygamber ocağı.
Evet, bizim gözümüzde hala öyle değil mi?
Yani öyledir, öyle de olması lazım. Yani biz onlar kaçsa bile bu ülkeden biz kaçmayız Tuğba Hanım. Yani yine bize bir vazife düşsün, biz yine koşa koşa yine gideriz. Bu arkadaşlarımızın hepsi yine gideriz. Çünkü onlar yine gidecekler, kaçacaklar. İşte bir kısmı da biliyorsun yurt dışına kaçtı, generallerin bir kısmı da yargılanmamak için şu anda yurt dışındalar. Onun için biz ordunun hiçbir zaman darbeci zihniyetli olduğunu düşünmüyoruz. Yeter ki siyaset dik dursun. Siyaset ve sivil toplumda bu siyaseti destek versin. Toplumda şuurlansın. Silahlı kuvvetler hiçbir zaman kışla dışına çıkmaz.
Hı hı.